Yeniden birlikteyiz sevgili izleyiciler. Yayınımıza yine çok değerli bir konukla devam edeceğiz. Orhan Kemal'i dinleyeceğiz ondan. Isik Öğütçü bizlerle birlikte, Orhan Kemal'in oğlu. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sizin için şöyle bir bakınca aslında yorumlara Orhan Kemal'in anısını layıkıyla yaşatmak için elinden gelen her şeyi, her çalışmayı yapan biri olarak addediliyorsunuz. Onun için teşekkür ediyoruz biz de ayrıca.
Valla yani ben bunu hepimiz adına yapıyorum.
Mutlaka, mutlaka.
Hiçbir şekilde öne çıkmak gibi bir amacım yok.
Estağfurullah. Evet.
Tabii kimse uğraşmayınca, siz uğraşınca işte böyle biraz önde oluyorsunuz. Ama hem Türkiye'nin hem de evrensel düşündüğünüz zaman dünyanın bir kültür hazinesi. Ben o şekilde görüyorum ve o şekilde bu çalışmaları işte geleceğe taşımak için sürekli araştırma yapıyorum, uğraş veriyorum. İşte bunun eseri olarak da pek çok ilk eserleri yayınlamış olduk. İşte hem
Evet. Hangileriydi onlar? Şöyle bir anımsayacak olursak acaba söyler misiniz?
tabii örneğin babamın herkes tarafından, yani bütün edebiyat dünyası, edebiyat dünyasına şiirle başladığını söylerler. Ama birkaç tane şiirini herkes bilirdi. Ben babamın 90'a yakın şiirini derledim. Onları yayınladık, Yazmak Dolu Dizgin ismiyle.
Evet.
Daha sonra işte onun gazetelerde yazdığı düz yazılar vardı. Ve iki tane yarım kalan eseri. Hatta bir tanesini 10 yıl gibi bir süreçte çalıştığını biliyorum. Kayıtlar var.
Evet.
Romancının Romanı diye 4 ciltlik bir eser yaratacaktı. Onun da belli bir bölümünü. İki yarım kalan eser ve işte düz yazılar. Bunları derlediğim bir önemli not ismiyle bir kitap çıktı.
Hı hı.
Bir de tabii Abdülkadir Kemali Bey'i de dışlamamak lazım. Orhan Kemal'in babası çok önemli bir kişi. Hem ilk mecliste görev almış, Kuvayi Milliye'de görev almış, Osmanlı döneminde çeşitli yerlerde görev yapmış. Birinci Dünya Savaşı'nda, Çanakkale'de, Filistin'de her yerde görev yapmış bir kişinin herkes tarafından aslında beklenen, aranan bir hatıra defteri vardı.
Evet.
Onu yayınladık, onu çıkardık. Abdülkadir Kemali Bey'in anıları diye. Şimdi tabii diyeceksiniz ki neler var tezgahta. Şimdi yeni bir çalışma.
Merak ediyoruz. Bunlar da çünkü miras olacak eserler.
Aynen öyle. Yani ben Bunları çıkarıp gelecekteki araştırmacılara bir yol olsun, bir kaynak olsun istiyorum.
Kesinlikle, evet.
Çünkü çok şey konuşuluyor, maalesef yapılmıyor. Biz bunun sıkıntısını yani bir 30 yıl gibi bir süreç çektik.
Evet.
Yani 70'ten 2000'e kadar çok sözler verildi, şu yapılsın, bu yapılsın dendi ama gördük ki aile olarak siz bu işe soyunmazsanız hiçbir şey olmuyor. Sonunda işte biz girdik. İşte ben biraz daha öne çıkmamdaki neden de yani işte belki biraz daha rahat çalışma ortamı, araştırma ortamı bulmamdan kaynaklanıyor.
Bir de bu eksiklikleri doldurmak için bir adım olmuş sizinki de. Bu kadar hani önemli esere de sahipken, değil mi?
Şimdi şu da var, biliyorsunuz yani genelde her köyün bir delisi vardır derler.
Evet.
Bana da sorarlar. Ben de bu ailenin delisiyim diyorum.
<laughs> Estağfurullah.
Çünkü araştırmacılık kolay bir şey değil.
Değil tabii.
Yıllardan beri araştırıyorsunuz, bir adım ilerleyemiyorsunuz. Bazen çok hızlı ilerliyorsunuz. Şimdi işte Zamana Karşı Orhan Kemal diye bir çalışma daha var.
Hı hı.
Eleştiriler ve röportajlarını derliyorum.
Derlediniz.
2014 onun 100. Yaşı için bir fotoğraf albümü düşünüyorum.
Harika.
Yani
Dolu dolu gerçekten çalışmalar.
100. yıl için tabii başka projelerim de var.
Başka, sadece fotoğrafla kısıtlı kalacağınızı düşünmüyorum ben de. Nedir bu başka dediğiniz projeler acaba?
Valla Kültür Bakanlığı'na bu konuda bir yazı gönderdim.
Evet.
18 maddelik bir ricamızı ilettim. Bunlar yani çok madde var ama bunlardan bir tanesi dedim ki bir üniversiteye Orhan Kemal adını verin. Ya da aracı olun.
Evet.
Ve de Orhan Kemal Çukurovalı, Adanalı, Ceyhanlı, Çukurova Üniversitesi'ne bu isim iyi gider diye bir öneride de bulundum. Belki sizin programdan da bu böyle bir aracılık etmiş olursunuz.
Bunu tekrar yinelemiş olduk öyleyse.
Evet, yani onun şiirleri Devlet Çok Sesli Korosu tarafından bestelenebilir, seslendirilebilir.
Hı hı.
Devlet tiyatroları oyunlarını oynayabilir. Bunun gibi 2014 Orhan Kemal yılı ilan edilebilir.
Hı hı.
Her türlü kültür etkinlikleri yapılabilir. Yani onunla ilgili seminerler, işte paneller veyahut da sempozyumlar yapılabilir. Bu tabii artık ailenin çok çok üstünde bir olay.
Destek lazım bunlar için. Ama çok şey yapılabilir aslında. Ne kadar çok şey saydınız, değil mi? Yeter ki yapılmak istensin, değil mi?
Yani yapılır tabii.
<laughs>
Yani şu an Sayın Ertuğrul Günay da, Kültür Bakanımız da Orhan Kemal'i çok yakından tanıyan, bilen, hatta bir anısını müzeye geldiğinde anlatmıştı.
Evet. Öyle mi? Paylaşabilecek misiniz kısa bir şeyse?
Tabii babama bir imza gününde kitabını imzalatmış.
Evet.
Baba Evi veya Avare Yıllar ve otobüse binip Ordu'ya yola çıkmış.
Hı hı.
Otobüste de okumuş. Fakat indiğinde otobüste unutmuş kitabı. Tek imzaladığı kitabı otobüste unutuyor. Ama bulana hakkımı helal ediyorum diyor. Hiç olmazsa imzalı bir kitap Orhan Kemal'den hediye olarak ona kalsın diyor.
Bulan kişi ne kadar şanslıymış, değil mi?
Evet.
Ertuğrul Bey de çok üzülmüştür, değil mi?
Çok üzüldü. Onu çok acı bir anı olarak anlatır. Aslında tabii böyle dolu dolu insanların olması, kültür insanlarının olması çok çok iyi. Hiç olmazsa işte Orhan Kemal'e veyahut da başka sanatçılara daha yakın davranabilirler, bir takım çalışmalarda bulunabilirler. Şimdi artık biz onlara konuyu aktardık.
Evet.
Sonucu bekliyoruz yani.
Bakalım inşallah güzel şeyler duyacağız bu çabaların sonucunda. Öyle düşünüyorum. Böyle bir ismin oğlu olmak da ayrı bir sorumluluk getiriyor tabii ki, değil mi?
Yani doğru.
Kolay olmasa gerek o açıdan, değil mi?
Doğru. Yani işte yaptığınız çalışmalarda kılı kırk yarmanız lazım. Şimdi çok arkadaşı, dostu var. Herkes bir şey anlatıyor. Şimdi bunların kaydı yok. Bazı şeyler, şimdi ben belgesini bulduğum zaman uyuşmuyor.
Evet.
Şimdi o çok yakın dostların anlattığı şeylerin hepsinin işte bir yerde havada kaldığını görüyorsunuz. Çünkü belge çok önemli.
Hı hı.
Bu belgelerle siz bir takım çalışmalar yaptığınız zaman bazı insanları belki üzüyorsunuz. Çünkü dedikleriyle tutmuyor. Hatta bir toplantıda yani bir yazar dostumuz bir anısını anlattı.
Evet. Hı hı. Ne dedi?
Bizim mesela karşı tarafta, yani Kadıköy ya da Üsküdar tarafında oturduğumuzu söyledi. Oysa biz hiç o tarafta oturmadık. Hep işte Unkapanı'nda.
Belgesizsiniz orada aslında, değil mi?
Yani sonra söyledim ya dedim biz hiç o tarafta oturmadık.
Evet.
Yani bu tür şeyler olabiliyor. İşte bunları
Hani zaman geçtikçe insanın kafasında bazen bilgiler de değişebiliyor. Yanlış hatırlayabiliyorlar, değil mi? İster istemez.
Şimdi Ceyda Hanım şu var.
Kişilerin ya bu tür konuşmalar yapmadan önce veyahut da ne bileyim Orhan Kemal üstüne bir araştırma yaparken bize bir başvurmaları lazım.
Mutlaka bir danışmak gerekiyor.
Yani sizde ne var?
Evet.
Bana yardımcı olacak ne yapabilirsiniz? Bakın şu anda işte çeşitli yerlerde yaptığım konuşmaları çok ısrar üstüne metin haline getirdim. İşte Sessizlerin Sesi Orhan Kemal diye bir metin oluşturdum.
Hı hı.
Burada yani hem belgelere hem tanıklıklara, işte abilerim, ablam sağ, onlardan bir takım bilgiler alıyorum, onları ekliyorum. Yani o kadar böyle bir ayrıntıyı bile kaçırmamak için uğraşıyorum ki
Siz aileden biri olarak bile bu kadar araştırmaya kalkıyorsunuz bir şey söylerken, değil mi? Bir çalışma yaparken biraz daha hassas olunabilir aslında dediğiniz gibi.
yani çok zor bir şey.
Evet.
İnanın çok zor bir olay. Ben yani mesela şimdi en büyük belki de işte çalışmamız mektuplar diye bir hayalim var.
Hı hı.
Orhan Kemal'e yazılan, Orhan Kemal'in yazdığı mektuplar. Bakın evet, evet.
Bunu bir kitap haline getirmek, değil mi?
Yani 10 yıldır ben bunun üstünde çalışıyorum. Hazır ama çıkarmıyorum. Çünkü hala bekliyorum ki bir yerlerden daha bir takım mektuplar gelebilir.
Daha da zenginleştirmek için bekliyorsunuz öyleyse.
Zenginleştirmenin dışında şimdi ben belki de edebiyat araştırma dünyasında yapılmayan karşılıklı mektupları koymak istiyorum.
Hmm.
Şimdi mesela çeşitli yazarların babama yazdığı mektuplar var. Mesela babamın onlara yazdığı mektupları da arıyorum.
Bulmak istiyorsunuz.
Burada en önemli unsur mesela Nazım Hikmet. Nazım Hikmet'in babama yazdığı mektupların tamamı var. Ama babamın Nazım Hikmet'e yazdığı mektuplar yok.
Harika. Onlara bir türlü ulaşamıyorsunuz.
Ulaşamıyorum ve inanın ondan dolayı da bekliyorum.
Ulaşamadınız diyelim peki. Bu haliyle çıkarın kitabı.
Çıkacak.
Değil mi? Çıkacak inşallah.
<laughs> Çıkacak ama <laughs> yani işte dediğim gibi ben 12 yıldır bu araştırmayı yapıyorum.
Hı hı.
Bir iki yıl daha geçsin. Çünkü çok enteresan, beklemediğiniz yerden bir şey çıkıyor.
Bir şey çıkabiliyor değil mi? Mutlaka.
Çıkıyor ve
Keşke bekleseymişim biraz daha, o kadar yıl bekledim dememek için biraz da, değil mi?
şimdi şu var, yani herhangi bir otosansür falan olayı değil.
Evet.
Eksik bir şey olmasın. Çünkü ben bunun bilincindeyim. Geleceğe kalacak bir doküman olacak. Ve buradan değişik edebiyat çağrışımları yapılacak. Ne bileyim yazarların, o kişilerin dünyasına girilecek. O açıdan yani bu konuda mektuplarda çok titiz davranıyorum.
Hı hı.
Onda biraz gecikme olacak.
Eğer bulursanız harika bir iş çıkacak ortaya belli, değil mi?
Bakın Ceyda Hanım, bulursanız dediniz, geçen sene başka bir şey buldum.
Öyle mi? Ne buldunuz?
Orhan Kemal'in 51 yıl sonra kaybolan romanını buldum.
Ciddi misiniz?
Evet. Sararmış bir sayfalık bir röportaj küpürü vardı.
Hı hı.
Orada gazeteci diyordu ki Orhan Bey, İstanbul Son Saat isimli bir gazetede işte tefrikanız yayınlanacak. Şu romanı biraz anlatır mısınız? Babam bir şeyler anlatıyordu. Bir daha okudum. Hani Arşimed'in buldum buldum diye çıkması gibi.
Evet.
Ya dedim bir roman buldum. Hemen Milli Kütüphane, İstanbul Beyazıt Kütüphanesi'nden 60 günlük tefrika edilmiş eseri çok kısa bir sürede önüme getirdim. Ve tüylerim diken diken oldu.
Değil mi?
Yüz Karası isimli bir romanına ulaştım. 100 sayfalık bir kitap ama koca bir dünya var içinde.
Ne kadar güzel. İyi ki bulaşmışsınız onu, iyi ki bulmuşsunuz, değil mi? Yıllar sonra.
Vallahi yani böyle hastalık bu iş.
Peki müzeden bahsedecek olursak orada neler var? Hani gelip görmek isteyenlere özellikle söylemek için soruyorum.
Tabii bakın
Orhan Kemal Müzesi'nde konuşmadan bitirmeyelim sohbetimizi.
yani Orhan Kemal bir derya. Bir başladınız mı bitmez zaten.
Evet.
Müzede Orhan Kemal'in 70'e yakın fotoğrafı var.
Hı hı.
Kendi eşyaları var. Yani küçük objelerden işte giysilerine kadar. Çalışma masası, yatağı, daktilosu, bütün o atmosfer müzede var.
Oo,
Zaten girdiğiniz zaman yani duygulanarak gidiyorsunuz, dolaşıyorsunuz.
sergileniyor.
Bütün o eşyaları görebiliyorsunuz.
Mutlaka. O eserler çıkarken hangi eşyalarla haşır neşir olundu, değil mi? İnsanın hayal dünyası şöyle bir gider o zamanlar herhalde.
Bir de tabii yani ders alınacak çok obje var orada. Örneğin işte gençler geliyor, öğrenciler müzeyi dolaşıyorlar. İşte o basit daktilo, o sade mobilyayla binlerce sayfalık siz eser yaratıyorsunuz.
Evet.
Gençlere onu öneriyorum. Siz bugün çok imkana sahipsiniz ama bunalımdasınız, umutsuzsunuz. Bakın yazar bu şekilde yazarak size koca bir umut dünyası vermiş.
Evet.
Bundan kendinize ders çıkarın ve hayata asılın, hayata mutlu olarak bakın. İnşallah bu onlara bir ders oluyordur.
Mutlaka siz böyle konuşunca ve o atmosferi görünce ziyaretçiler, özellikle gençler nasıl hissederek ayrılıyorlar? Neler söylüyorlar?
Valla çok tabii duygulanan oluyor. Zaten yani öyle bir şey ki bir yerden sonra artık ben de işin ucunu kaçırıyorum. Duruyorum. Durmak zorunda kalıyorum. Çünkü o eşyalarla hep yaşamışsınız. Onların arasında büyümüşsünüz. Ben babamı 13 yaşında kaybettim.
Hı hı.
Hatta işte Sofya'ya Edebiyatçılar Birliği davetiyle gittiklerinde sabah çok erken havaalanına gittiler. Beni kaldırmadılar. İnanın vedalaşamadık.
Evet.
Öpemedim. Ve gitti. Şimdi o hep böyle içimde aslında bir yara olarak duruyor.
Bir burukluk, bir ukde gibi, evet.
İşte her eşyada her yerde bir anısı var. Ben bunu işte okullara, üniversitelere gittiğim zaman da bazen kendimi kaybediyorum. İşte duruyorum. Gözlerim doluyor.
Bu tabii enteresan bir yaşantı. Hani çok rahat, çok huzurlu bir yaşantı olsa dersiniz ki güzel bir yaşantı oldu.
Evet.
56 yaşında vefat ediyor. Ona çektirilen bir sürü sıkıntılar, acılar, şunlar bunlar var.
Hı hı.
O kadar büyük eserler yaratıyor, kimse tarafından görülmüyor, değerlendirilmiyor. Bu tabii çok acı bir şey.
Evet.
Ama dünyada gerçek yazarlar maalesef sonra anlaşılıyor.
Değil mi?
Bugün işte televizyonlarda dizileri oynanıyor, tiyatroları oynanıyor. İşte önümüzdeki sezon yeni dizileri gündeme gelecek. Bu tabii ulus adına benim için bir gurur vesilesi. Yaşasın. Çünkü ondan alacağımız, edineceğimiz çok bilgi var.
Hı hı.
Onun her satırında aslında bize çok büyük yol gösterici unsurlar var. Her şeyi silin atın. Tek bir kelime var. Umut var.
Evet.
O umudu siz yakaladığınız zaman önünüz hep açık olur.
Harika. Ne kadar güzel anlattınız. Böyle can kulağıyla dinledim sizi gerçekten. Dizileri yapılıyor evet zaman zaman böyle büyük ustaların eserlerinin. Zaman zaman eleştiriliyor. Tabii siz ne diyeceksiniz? Sizin fikriniz çok önemli bu konuda. Hani o eleştirile karşı Işık Öğütçü ne düşünüyor acaba? Bütün yazarların eserlerinden yola çıkarak soruyorum aslında.
Vallahi hiçbir eser birebir aynen dizi yapılamaz.
Uyarlanamaz zaten.
Çünkü artık günümüz, yani siz de bu sektörün içindesiniz. Bu sektör başka dinamiklerle yürüyor.
Ayakta kalıyor. Doğru söylüyorsunuz.
Bu açıdan o eserler genişletilecektir. Ama önemli olan Orhan Kemal'in dünya görüşüne bir halel gelmemesi lazım.
Hı hı.
Yani bir takım yan unsurlar olacaktır, girecektir. Şimdi yazar yazarken o kadarı yeterli görmüştür. Bazen ben mesela şunu da düşünüyorum. Yani bir takım unsurlar giriyor.
Evet.
Yani karakterler giriyor.
Ekleniyor değil mi?
Şimdi yani babam ihtiyaç duysaydı bunları da yazar mıydı? Yazabilirdi. Ama ihtiyaç duymamış. Çünkü o daha kısa, öz olayı hemen koyuyor ortaya.
Evet.
Ama dizide öyle bir şey yapamıyorsunuz. Bir takım işte anlattığınız, tabii yani anlatacağınız şeyleri yan unsurlarla anlatacaksınız.
Unsurlar devreye giriyor ister istemez. Evet.
Onun için bu normal. Bir ikinci husus da toplumsal hafızanın canlı tutulması açısından Orhan Kemal'in dizilerinin çok önemli bir yeri var. Çünkü yani her hafta 20 milyon kişiye siz bu diziyi, eseri seyrettiriyorsunuz. Bir anda işte Orhan Kemal tekrardan herkesin gözünde canlanıyor. İşte Murtaza herkesin gözünün önüne geliyor. Topal Eskici gözünün önüne geliyorlar. Tekrardan gidip o kitapları kütüphanelerinden alıp okuyorlar.
Bir karıştırıyorlar. Evet.
Bu çok güzel. Yani bakın,
Tekrar o eserlere dönmemizi sağlıyorsa eğer, işin iyi tarafı galiba, değil mi? Onu anlatmaya çalışıyorsunuz.
aynen aynen öyle. Çünkü hepimiz işte belli yaşlarda bu kitapları okuyoruz. Ama inanın 3 yıl sonra, 5 yıl sonra, 20 yıl sonra da okuduğunuz zaman o tazelik o günden aynen duruyor.
Baki kalıyor diyorsunuz.
Sizi tekrardan sarıyor.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok keyifle dinledim sizi. Ayağınıza sağlık. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer projelerde de ki siz birçok çalışma imza atacaksınız. Yine bekliyoruz programımıza.
Vallahi ben de teşekkür ederim. Aslında Mayıs ayı 19 Mayıs annemin vefatı aslında. Şimdi gelecek haftada evet, nur içinde yatsın.
Nur içinde yatsın.
Gelecek haftada Anneler Günü. Aslında babamın Cemile'de annem için yazdığı bir metini ben biraz değiştirip tüm anneler için okumak istiyorum. Burada kutlayabilir miyiz Anneler Günü'nü?
Çok seviniriz tabii ki.
Bakın, biz erkeklerin ve çocukların yıllardır kahırlarını, sıkıntılarını çekmekten usanıp yorulmayan tüm cefakar annelerin Anneler Günü'nü kutluyor. Hepsinin ellerinden öpüyorum. Onlar daima uzun yaşasın, başımızdan eksik olmasınlar. Böylece annemi de yad etmiş olduk.
Aynen öyle. Hepimiz yad etmiş olalım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bu güzel dileğinizi de iletmeniz çok hoş oldu bizim de programımızda. Ayağınıza sağlık Isik Öğütçü.
Ben de teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Isik Öğütçü ile sohbet ettik sevgili izleyiciler. Kısa bir ara vereceğiz. Sonra yayınımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz.